Todix'leri çok soruyorsunuz bana. Bunlar A101'lerde satılıyor ve sürekli olan şeyler. Yani böyle değişmiyor. Şunlar. Şimdi ben bir turuncu bir kırmızı kafa daha aldım. Bakalım hangisi çıkacak. Bunlar elimizdekiler. Tamam Pelin'cim, bırakabilirsin. <laughs> Pelin hangisi? Turuncu mu kırmızı mı? Çabuk.
Turuncu.
Turuncu. Hemen açıyoruz. Ay hepsi açılmadı. Nazar oldu. Gene açılmadı. Bakalım turuncudan ne çıkacak? Merak ediyorum. Burası çikolata kısmı. Arkadaşlar bu çikolata olduğu için sürekli bulunuyor. Yani bu gelip biten bir şey değil. O yüzden ben A101'lerden hepsinden buluyorum. Soran arkadaşlar oluyor çünkü. Aa bu farklı, bu çok farklı bir şey çıktı Pelin. Gerçekten bu çok farklı bir şey çıktı. Aa bu oturuyor.
Ne?
Arkadaşlar bu çok farklı çıktı. Bakınız şimdi nasıl farklı çıktı. Şunlar şöyle ayakta, bu oturan bir figür. Evet bunlar böyle. Ya hepsi ayakta yani elimizdekiler. Ama bu tamamen oturan bir figür ve çok beğendim. Üstelik maskesini, şu gözlüklerini çok çok beğendim arkadaşlar.